Mikrobu ilk keşfeden Âlim Akşemsettin dinleme metni cevapları ve soruları Tuna Yayınları 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 41, 42, 43, 44, 45, 46, Milli Kültürümüz Teması, Mikrobu ilk keşfeden Âlim Akşemsettin dinleme metni cevapları, 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 41 cevabı, hazırlanalım soru. Aşağıdaki görsellerin hangi Türk büyüklerine ait olduğunu söyleyiniz. Bunlar hakkında bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yunus Emre, 1240-1321, Türk milletinin yetiştirdiği en büyük tasavvuf erlerinden ve Türk dili ve edebiyatı tarihinin en büyük şairlerindendir. Yunus Emre'nin hayatı ve kimliğine dair hemen hemen hiçbir şey bilinmemektedir. Tasavvuf edebiyatının büyük ustası Mevlana Celaleddin Rum ile karşılaştığı anlaşılmaktadır. Bilinen hususlar onun Risaletün Nunusiye adlı eserini H. 707, M. 1308 yılında yazmış olması ve H. 720, 1321 tarihinde vefat etmesidir. Mehmet Akif Ersoy, 1873-1936, 1873'te İstanbul'da doğdu, 27 Aralık 1936'da aynı kentte öldü. 1889 girdiği Mülkiye Baytar Mektebi'ni 1893'te birincilikle bitirdi. 1906'da Halkalı Ziraat Mektebi ve 1907'de Çiftçilik Makinist Mektebi'nde hocalık etti. Mehmet Akif'in 1911'de 38 yaşında iken yayımlandığı ilk kitabı Safahat bağımsız bir edebi kişiliğin ürünüdür. Milletvekili iken sözlerini yazmış bu şiire karşılık verilen para ödülünü de almamıştır. Mustafa Kemal Atatürk, 1881-1938, 1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Türk milletinin kurtarıcısı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Çok yönlülüğüyle, ileri görüşlülüğüyle ve liderliğiyle tüm dünya tarihine damgasını vurmuştur. Yazdığı kitaplar, Nutuk, Medeni Bilgiler, Bölüğün Muharebe Eğitimi, Cumalı Ordugahı, Takımın Muharebe Eğitimi, Taktik Tatbikat Gezileri, Geometri, Subay ve Komutan ile Konuşmalar. Birinci etkinlik soru, Mikrobu ilk keşfeden Âlim Akşemsettin adlı metinle ilgili aşağıda istenenleri yapınız. Cevap: Akşemsettin, Osmanlı Devleti'nin en önemli İslam ilimlerinden ve hekimlerinden biridir. Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve İstanbul'un fethinde büyük rol oynayan manevi liderlerden biri olarak tanınır. Metni dinlemeden önce soru, Akşemsettin ile ilgili bildiklerinizi aşağıya yazınız.
Cevap. Metni dinlerken soru, önemli gördüğünüz bilgileri aşağıya not alınız. Cevap. Önemli gördüğüm bilgiler. Akşemsettin Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Üstün bir zekaya sahiptir. İslami ilimler, astronomi, tıp, biyoloji ve matematikte zamanının ünlülerinden olmuştur. Bitkilerden ilaç yapılması konusunda devrinin tek otoritesidir. Mikrobu keşfederek insanlığa unutulmaz bir yarar sağlamıştır. Mikrobu Pasteur'ün keşfettiğini söylemek mümkün değildir. İstanbul'un fethinde büyük yararlılıklar göstermiştir. Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrini bulmuştur. Dünya malına, şan ve şöhrete önem vermemiştir. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 42 cevabı 2. Etkinlik soru, aşağıda çözülmüş olarak verilen bulmacanın sorularını örnekteki gibi hazırlayınız. Cevap. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 43 cevabı 3. Etkinlik soru, aşağıdaki altı çizili kelimelerin cümlede kullanıldığı anlamları tahmin ederek ilgili yerlere yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu TDK Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Cevap. Bugün, mikrobu Avrupalı bir bilim insanı olan Pasteur'ün keşfettiğini söylemek mümkün değildir. Keşfetmek tahminim, ilk defa bulmak. Keşfetmek TDK karşılığı, var olmasına rağmen kimsenin görmediği, bilmediği bir yeri veya bir şeyi ortaya çıkarmak, bulmak. Zamanımda Akşemsettin gibi bir zatın bulunmasından duyduğum sevinç, İstanbul'un alınmasından duyduğum sevinçten daha az değildir. Zat tahminim, kişi. Zat TDK karşılığı, kişi. O, İslam büyükleri içinde daima hayırla anılan insanlardandır. Bar tahminim, iyi şekilde, dua ile. Bar TDK karşılığı, iyi, hayırlı, yararlı olan. Şan ve şöhrete hiç değer vermeden samimi bir Müslüman olarak yaşamıştır. Samimi tahminim, içten, gösterişsiz. Samimi TDK karşılığı, içten, yapmacıksız. Dördüncü etkinlik soru, aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre defterinize cevaplayınız. Cevap. Soru, Akşemsettin hangi görevlerde bulunmuştur? Cevap, Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını yapmıştır. Osmanlı medreselerinde müderrislik yapmıştır. Soru, Akşemsettin nerede doğmuş ve nerede ölmüştür? Cevap, Göynük'te doğmuş ve orada ölmüştür. Soru, mikrobu ilk olarak kim bulmuştur? Cevap, Akşemsettin bulmuştur. Soru, Akşemsettin hangi alanlarda çalışma yapmıştır? Cevap, İslami ilimler, tıp, astronomi, biyoloji ve matematik alanlarında çalışma yapmıştır.
Bitkilerden ilaç yapmıştır. Mikrobu keşfetmiştir. 5. Etkinlik soru, dinlediğiniz metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 44 cevabı, 6. Etkinlik soru, dinlediğiniz metne göre Akşemsettin ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? İlgili kutucukları işaretleyiniz. Cevap. 7. Etkinlik soru, dinlediğiniz metne yönelik iki farklı başlık önerinizi aşağıya yazınız. Cevap. 1. önerim, Fatih'in hocası Akşemsettin. İkinci önerim, Büyük Alim Akşemsettin, 8. Etkinlik soru, aşağıdaki metni ve açıklamayı okuyunuz. Konuşmayı, sözün sırasını getirmeyi de bir hüner saymalı. Tatlı konuşmalarıyla tanınmış insanlar vardır. Onları dinlemek başlı başına bir zevktir. Hatta bu türlü insanlarla konuşmaya gittiniz mi söz yavaş yavaş güzel konuşanın, tatlı dillinin ağzında kalır. O söyler, siz dinlersiniz. Saatlerce hiçbir şey söylemeseniz bile o tatlı sözlerle siz konuşmuş olursunuz. Hani bazı insanlar için ağzından bal akıyor, derler, işte bu ağızdan bal, tatlı dilin balıdır. Bu metinde tatlı dil üzerinde durulmuş ve tatlı dille konuşan kişiler kendilerini dinletirler, ana fikri işlenmiştir. Bir metinde anlatılmak istenen asıl düşünceye, verilmek istenen iletiye ana fikir denir. Cevap. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 45 cevabı, soru, dinlediğiniz metnin ana fikrini belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap, ana fikir, mikrobun keşfini de yapan Akşemsettin çok büyük bir ilim adamıdır. 9. Etkinlik soru, bir Türk büyüğü ile ilgili yaptığınız araştırmadan hareketle aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Bu Türk büyüğü ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Tanıtacağım Türk büyüğünün adı, Şeyh Edebali. Yaptığı çalışmalar, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulmasında önemli rol oynamıştır. İslam'ın yayılmasına katkıları olmuştur. Nasihatleriyle Osman Gazi'nin yetişmesinde etkili olmuştur. Bu Türk büyüğünü tanıtmak istememin sebebi şudur: Şeyh Edebali'yi büyük bir İslam alimi olması ve Osmanlı İmparatorluğu'nun manevi kurucusu olduğu için tanıtmak istedim. 10. Etkinlik Meral öğretmen aşağıdaki cümleleri tahtaya yazdı. Çıplak gözle görülebilen tek kuyruklu yıldız Halley'dir. Güneşe en yakın gezegen Merkür'dür. Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır. Meral öğretmen, öğrencilerine bu cümlelerde hangi yazım kurallarının örneklendiğini sordu.
Öğrencilerin cevapları. Söyledin. Mehmet, dünya, güneş ve AG kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldığında küçük harfle başlar. Anıl, yıldız adları büyük harfle başlar. Figen, gezegen adları büyük harfle başlar. Soru, Meral öğretmenin sorusuna hangi öğrencilerin doğru cevap verdiğini belirleyerek ilgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. 11. etkinlik. Bugün mikrobu Avrupalı bir bilim insanı olan Pasteur'ün keşfettiğini söylemek mümkün değildir. Çünkü Pasteur, Akşemsettin'den 430 yıl sonra yaşamıştır. Soru, bu metne göre mikrobu keşfeden bilim insanı Pasteur değil, Akşemsettin'dir. Ancak bu konuyla ilgili farklı görüşler bulunmaktadır. Bu gibi konularda görüş ayrılığının olmasının sebepleri neler olabilir? Görüş birliği sağlanması için çözüm önerilerinizi aşağıya yazınız. Cevap, bu gibi konularda görüş ayrılığı olması, bazı bilim insanlarının araştırmalarını yeterince sağlıklı yapmamaları, yeterli kaynak incelemesinin yapılmaması, konuya yeterince bilimsel yaklaşılmayıp taraflı davranılması olabilir. Görüş birliğinin sağlanması için uluslararası bir komisyonun toplanıp konuyla ilgili kaynakları beraber incelemeleri düşünülebilir. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Millî Kültürümüz Teması sayfa 41, 42, 43, 44, 45, 46 Mikrobu İlk Keşfeden Âlim Akşemsettin Dinleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.